Günaydın. Şu an elim yanıyor şunu tutacağım diyerekten. Galiba aradığım kahveyi buldum. Şu anda Japonya'nın Asakusa kısmındayım ve Odabia tarafına geçeceğim. Yani Özgürlük heykelinin olduğu yere. Geçerken sıcak bir kahve aldım ve karar verdim. 150 yen ve gerçekten tutamıyorum o derece. Sokaklar gayet sessiz bu arada. Evet, bir değişik heyecan bastı beni. Yaklaşık bir saat sürecek bu arada. Aa dur, istasyonu kaçırmayayım. Birazdan indiğimde tekrar devam edeceğiz. Metro istasyonları kesinlikle İstanbul'dan farksız.
Station stands directly or by the intercom.
O kadar güzel ki çok şanslıyım bu konuda. Şimdi iki aktarma yaptık. İkinci aktarma ya toplam herhalde 20 dakika falan sürmedi. Çok iyiydi ve direkt 2B çıkışından çıktığınızda bakın sizi ne karşılıyor. Burası Tokyonun Odabia diye geçen bölgesi. Özgürlük heykelini baz aldığınızda Google'a yazın, her türlü buluyorsunuz. Merhaba. Şurası Barış Köprüsü. Aa, şurada Bir yer var. Buradaki şey olabilir mi acaba? Bilim müzesi vardı. Hadi oraya da bir bakalım. Eğer kredi kartı geçiyorsa ya da yok, nakitim var. Oraya uğrayalım. Burada normalde bir de şey var. Dur biraz suratımı görün. Bebeksi halimi. O kadar sıcak üzerimdeki montu çıkardım ve bu incecik. İyi ki böyle kalın bir şey giymemişim. Ne diyecektim? Burada bir illüzyon müzesi vardı. Bizim İstanbul'da da var ona benzer bir şey. Ama şöyle bir durum var. Şubat'a kadar kapalıymış. Yani art galeriler gibi muhtemelen belli aylarda açılıp belli bir süre kalıyor. O yüzden oraya gidemeyeceğiz. Sky'de hani o çok büyük kuleye de gitmek istemedim çünkü zaten Dabia'ya gelirken kullandığınız tren çok yukarıdan geliyor ve bütün manzarayı görüyorsunuz. Çektim, göstereceğim. Burası neymiş ya? Yazmıyor ama çok güzel bir heykel var. Ay dur hemen fotoğraf çekilelim. Bu arada Christmas şeyi çalıyor, müziği çalıyor. Robotun arkasında da şöyle göstereyim. Robotun arkasında da şey var, Noel ağacı var. Aa, esti. Duydunuz mu sesi? Çok güzel. Yakından gideyim, bir inceleyeyim. Hemen şöyle bir tourist information bulduk. Wi-Fi var ve çok güzel şeyler var. Buradan mesela şey yapabilirsin. Şimdi istasyona doğru giderken farklı bir yeri kullandım. Üzerinde bulunduğum köprü Dream Bridge olarak geçiyor. Hayal Köprüsü. Zaten üstten gidiyor trenler ve hani geldiğim nokta şu taraftayken bir sonraki durağa falan gitmiş olacağım. Çok sakin, çok sessiz ve çok güler yüzlüler. Ben işte Tokyo yazısı vardı o robotun orada. Fotoğrafımı çekmeye <laughs> çalışıyordum. Geldi, dedi ki fotoğrafınızı çekebilirim. Tripodumu unutmuşum çünkü sabah çıkarken. Geri dönmek istemedim işin açıkçası. Nasılsa kameraya almaya gideceğim diyerekten. Ups, bu manzaramız. O yüzden belki çekebilirim dedim ki tamam. Aa, yerdeki desenler çok hoş. Bir dakika bunu göstermem lazım. Bakınız. Detayları inanılmaz güzel. Aa, burada da varmış. Yeni görüyorum. Oy, çok iyi bu. <laughs> Yere de yükselmezsin be bacım. Bayılıyorum böyle detay. Hala Japonya'da olduğuma inanamıyorum bu arada. Ve hala genel olarak şeyde değilim. Kültürün, o bizim televizyonlarda gördüğümüz kültürdeki gibi bir yerde değilim. Daha çok Bizim nasıl anlatayım? Yani yenilenmiş, yüksek binaların olduğu, böyle daha iş merkezlerinin olduğu bir taraftayım. Ona rağmen böyle birçok şey beni şaşırtıyor ve burası gerçekten benim çocukluk hayalimdi. Çünkü babamın bir arkadaşı vardı ve bana sürekli Japon diye seslenirdi. Hiç sevmezdim kendisini, hala sevmiyorum gerçi. Ama oradan geldi ve merakla ben sürekli şey dedim, Japon ne, Japon ne, Japon ne falan. Gözlerim benim hafif böyle göz kapaklarım çekik gördüğünüz gibi. Ve şuralarım, dövmelerim olmasa falan şey, gerçekten çekik duruyorum. Evet ve Ginza bölgesine geldik. Şimdi bunlar niye geçiyor ki? Yeşil yanmıyor. Hah, şimdi yandı. Bir şaşırdım. Şimdi bir oyuncak mağazasına gideceğiz. Oradan sonra da Apple'a gideceğiz. Ama benim dediğim yer biraz ileride başlıyor. Gidince size göstereceğim. Önce oyuncak mağazasını gezelim güzelce. Buranın hepsini size maalesef çekemem. Çünkü inanılmaz büyük ve inanılmaz güzel. Ben içinde kaybolup birkaç hediye alıp aldığım hediyeleri göstereceğim size. Bu videolarda her şeyin küçükleri var ya, şu Hario olanı aldım arkadaşlar. Delireceğim. Çok güzel. Ve buradan birkaç kişiye hediye de getireceğim. Büşra, hani Japonya dediğinizi duyar gibiyim. İşte geldik Ginza'nın yerine, şu karşıda tiyatro var. Oraya gideceğiz. Burası boydan boya bir çarşı. Bana göre şöyle gölgemden görün. Şu tarafa doğru. Aman gösteremiyorum. Görünmüyor. Ha, şu tarafa, poşetin olduğu tarafa doğru boydan boya ilerleyeceğiz. Karşıya geçeyim. İlerlerken her şeyi göstereceğim. Sesi muhtemelen çıkmıyor zaten şu an. Şimdi burası Kabukiza Tiyatrosu. Gördüğünüz gibi imkanı yok. Ben buraya girip de bilet bulamam. Burayı baz alın. Dümdüz ilerleyin. Dönün. Tekrardan istasyona gelirsiniz. Zaten çarşı bu kadar. Ben görselini çekmek istiyorum şu an. Dışarıdan nasıl göründüğünü size. Şöyle ilerler çekebilirim umarım. Oyun tarihleri var. Sorry, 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 sorry. Tam olarak burası. Bayağı kalabalık zaten, turist noktası. Ve ay gene sesim gelmiyor. Biraz bağırayım, içime içime konuşuyorum. Buradan böyle hop kameraya çevirdiğim yöne doğru dümdüz gidip tekrar karşıya geçip hop şöyle döndüğünüzde şuranın başında yine istasyon var ve istediğiniz noktaya oradan gidebilirsiniz. Zaten Ginza'nın en büyük ana caddesi, yani çarşı sayılabilecek yeri burası. Arka tarafta da birkaç nokta var. Prada'nın, işte Apple'ın ya da bilindik büyük markaların mağazaları. Şurada bir fotoğrafımızı çekelim. Sonra yürümeye devam edeceğiz.
İlk defa bir yiyecek kuyruğuna girdim. Mochi yiyeceğiz. Çilekli. Bir tane mochi aldım. Biri ballı, diğeri de çilekli olsa gerek. Tadınca yazacağım. Akihabara'dayız. Birazdan mangalarla, elektronik aletlerle güzel bir parti vereceğiz. Az kaldı. Şimdi bunu oynayacağız ama hem oynayıp hem çekemem. O yüzden oynadıktan sonra sonucu söyleyeceğim. Sonra bu var. Bundan oynayacağım. Sonra bunlar var ve bunlar. Delireceğim, şuraya bakın. Şimdi şunlardan bir tane yapacağız. Ne kadarmış hemen bakalım. 300. Hangisini yapsam hiç karar veremiyorum şu an. Hani güzel bir şey çıksa da versem diye derdindeyim. Şunu, o 500'müş, onu vermem. O 400, o da 400. O zaman şunu yapalım. Sabun çıkıyormuş ya da anahtarlık. Bunu mu yapalım? Ya da şunu yapalım ya. Bunları biliyoruz. Bakalım hadi. 1, 2, 3. Aa, geldi. Ve aldık. Aa, çok güzel. Bunu da sizden birine hediye edeceğim. Anahtarlık yapabilirsiniz. Türkçe çalıyor gördüğünüz gibi. Burada da böyle biftekler satılıyor. Ben de ilk kez Kobe'yi burada deneyeceğim. Bakalım ne olacak bilmiyorum. Sonra kameraya gideceğiz. Çıktım. Saçım başım çok dağınık, bir şapka taktım. O da çok kötü duruyor. Ve kırmızı ışıktayız. Renkler çok hoşuma gitti. Ama ses kalitesine bakmam lazım. Çünkü ben hep içime içime konuşan bir insanım ve en çok şikayetçi olduğum durum buydu. Şimdi ise kendimden karşı tarafa geçişi gösteriyorum. Çok iyi. Bir family'ye bakar.
Çok iyi. <laughs> Sadece bir ramenci bulmuştum. Ben telefondan ona bakayım. Ha, çok güzel görünüyor. <laughs> Ben yaka mikrofonuyla falan da tam böyle YouTuber aldım. Ha, baksanıza. Şeyi takmadım. Geniş açı lensini takmadım bu arada daha. Yanlış yere gidiyor olabilirim. Terse mi gidiyorum, düze mi bilmiyorum. Değilse de şuradan geçeceğim zaten. Evet, terse gidiyorum. Karşıya geçmem gerekiyor. Birazdan karşıya geçeceğim. Yol tutturduğumda size tekrar çekmeye başlayayım diyorum. Nasıl fikir? Benim kaldığım otel de şurası. Size göstereyim hatta. Ve şimdi ne yaptık? Burada geçişi gayet iyiymiş. Ben hala sesle ilgili ne yaptım bilmiyorum ama geçişi bayağı iyi. Şarj ofisi bulmam lazım. Çünkü gideceğim yerde kredi kartı geçmiyor. Ve şunlar falan hep dükkan bu arada. Bak şimdi. Çuçu. Şunlar hep dükkan. Ben onların hiçbirine girmiyorum. Çünkü altları <laughs> hep Japonca yazıyor ve anlamıyorum. Çok güzel. Hazırsak başlıyor benim imtihanım. Asla onlar gibi çekemiyorum bu arada. Ama muhteşem.
Damak tadı ülkemde değil. Şu an annem kızmasın diye bir tek şey. Arkadaki makineden girişte ücretini ödüyorsunuz. Sonra iki fiş alıyorsunuz. Yani ben iki çeşit aldığım için iki fiş oldu. Doğrusu param yetmedi. Üst üste koydum. Sesli de yemiyorum. Yemeye çalıştım da. Gördüğünüz gibi kullanmayı öğrendim. Ondan sonra sırf öyle ayıp olmasın, Japonların kalbini kırmayayım diye bu yiyeceğim. Mecburum. Burada böyle bir salata gördüm. Azıcık olsun tadına bakmak için. Çok karıştı. Ben bunu asla bitiremeyeceğim. Çünkü çok fazla. Zorluyorum. Ama olmuyor. Deniyorum ama olmuyor. Size biraz gece hayatını göstereyim mi? Burada da var. Neyse. Bu tarz dükkanlar var. Böyle küçük küçük. Ve buraya gelip sake içip insanlar bir güzel mangal yiyorlar. Peki ben ne yaptım? Ramen yedim. Bir daha yer miyim? Hayır. Yani English Corner yazmış mesela burası. Benim yine nakitim bitti bu arada. Burası biraz nereye benziyor? Türkiye ile böyle bir mahallede bir şey yapmak gerekirse. Beyoğlu denilebilir ama böyle Beyoğlu kültürü de değil burası ya. Bizim nere var böyle? Beyoğlu diyelim ya. Daha küçük, daha böyle ara şeylerin olduğu. Ne kadar gezsen de asla keşfedemeyecek kadar detayların barındırdığı vesaire falan. Midem bulanıyor.
Bunu eritecek bir şey yiyip içmem lazım ama ne yapabilirim hiçbir fikrim yok. Midem bulanıyor. Bir şey diyeceğim. Biraz önce gördüm. Caddenin başında bir kadın. Yani neyin fiyatıydı bilmiyorum ama 2400 küsür bilmem ne falan. Ha bak şurası da çok güzelmiş. Neyse buraya gideyim. Şurası. Burası da JR var. Yok burası aynen JR'nin yeriydi. Bir yerden çok fazla şey çıkabiliyor. Bilmiyorum ki kusacağım artık, yürüyemiyorum. Neyse. Ben zaten hiç bu aradan gitmedim. Bu aradan gideyim birazcık daha. Siz de görün bari. Burası Akihabara semti sevgili dostlar. Bu kadar konuştum konuştum. Bunların hiçbirinin sesi çıkmaması var ya. Kendime bir kızarım, bir kızarım ki sormayın. <coughs> Burada da bir market.